Benim Yunan Mezalimi diye bir kitabım var.
Evet.
Yunan Mezaliminde benim kullandığım raporlar, benim kullandığım raporlar, dikkat buyurula ki Müslüman beyanları değil.
Buyurun Üstad.
Kızılhaç'a müracaat etti bizim Kızılay. Birlikte bir heyetle dolaşalım da Kavanin-i Harbiye'ye mugayir olarak bu Yunan ordusunun yaptığı zulümleri tespit edelim. İki cilt kocaman kitap çıktı ortaya. Kızılhaç'la Kızılay heyeti birlikte dolaştılar. İstanbul civarında dolaştılar, Yalova'da dolaştılar, Bursa civarında dolaştılar, Ege'de dolaştılar. Gördükleri zulümleri yazdılar. İki tanesini anlatayım. Bunların fotoğrafları da var. Ha bir şey söyleyeyim. Benim Yunan Mezalimi isimli kitabım Rauf Denktaş gördü. Bana bir mektup yazdı. Dedi ki ya müsaade eder misin bunları ben İngilizceye çevireyim de bu Rumların kafasına atayım. Siz dün Anadolu'da bu zulmü yaptınız, bugün de Kıbrıs'ta yapıyorsunuz, aynı iş.
Evet.
Aynı gaddar insanlarsınız diyeyim dedi. Dedim ki hacet yok. Bunların aslı İngilizce. Ona iki cilt Yunan ordusunda Anadolu'da icra ettiği mezalime ait kitabı verdim. Sonra bana teşekkür etti. Dedi ki bir toplantıda Rumlara attım. Al sizin dindaşlarınız bunları şahit olarak yazmışlar. Onların raporları. İki vaka söyleyeceğim. Diyor ki adam Yalova'ya geldik. Öyle bir koku ki mezba gibi burnumuzun direği kırıldı. Ne oldu? Ne oldu bu koku nedir bu şehri böyle alt üst etmiş? Şehre girdik ki Rumlar sivilleri camiye doldurmuş, ateşe ermişler. Yanan insanların kokusu. Aynı şeyi İzmit'te hamamı yaktılar. Kadınları canlı canlı hamamda yaktılar. Ama ben başka bir vaka söyleyeyim. Bu da bizimkilerdi. Hı hı. Yunan esirleri İzmir'de çok azırdır esir olan. Kaçtı gittiler, denize döktük, palavradır. Yunan esirleri toplandığı kampa bir ihtiyar adam geliyor. Kumandana rica ediyor. Ben bu esirlere bir bakmak istiyorum diye. Birini arıyorum diyor. Birini arıyorum. O burada mı? Kumandan anlıyor ki bu birisinden zulüm gördü. O bunu, onu burada bulursa intikam almak isteyecek diye düşünüyor.
Hı hı.
Gel diyor. Esirleri sıraya diziyor.
Evet.
Karşılarına geçiyor, bakıyor. O değil, o değil, o değil. Bir tanesini görüyor. Elini adamın koynuna sokuyor. Koynuna soktuktan sonra düşüp bayılıyor. Müslüman. Düşüp bayılıyor. Ayıltıyorlar, konuşamıyor. Bir daha elini sokuyor, bir daha bayılıyor. Kendine geliyorlar. Ne oldu diyor kumandan ya, niye bayılıyorsun? Elini adamın koynuna atınca bayılıyorsun. Diyor ki kumandan, Allah aşkına bu gavurun gömleğini yırt. Gömleğini yırtıyorlar ki kadın memelerini. Onun da karısını kızını böyle yapmış, gözünün önünde kesmiş, ipliğe dizmiş. Kolye gibi boğazına asmış bu gavur. Övünecek, ben bu kadar Türk kadınını şöyle yaptım böyle yaptım diye. Kadın memelerini bu resmi, bu devletin yayınladığı resmi evraktadır. Biliyor musun bin dokuz yüz otuzda dostluğumuz bozulmasın diye bu kitapları kütüphanelerden toplattık. Gavur böyle gavurdur. Bugün de aynıdır. Müslümanı Müslümana kırdırıyor. Daha dehşetli fitnesi var. Kültür emperyalizmi yaparak insanları mankutlaştırıyor, köleleştiriyor.